Arkadaşlar ben Sezer. Bugün başka bir arkadaşla size karşınızdayım. Ve yanımda Berke de var. Bir bok yok. Bunda da bir bok yok, kapan. Hay sıçayım, adamlar oldu hemen.
Şimdi başka bir aladet chest arayacağız.
Evet.
Dua edelim de öldürmesinler. Karşımıza Spider Spider çıkmasın.
Spider.
Vallahi ben de attım.
Hunger Games lan bu. Oğlum büyük salladım.
<laughs>
Ya ben nereye gidiyorum ya? Şöyle gideceğim.
Çok karışık bir yer ya.
Of, direkt dört kişi kaldık. Çünkü birisinde yine taş kılıç var.
Çok pis dalıyorlar ya.
Hadi ye şunu.
Kılıç falan da çıktı.
Oley chest. Chest hadi. Chest. Chest lan çık. Chest. Chest. Küfür etmeyeceğim. Madem yayda verseydin ya puşt. Domduzlak veriyor elimize şerefsiz. Tövbe yarabbim.
Diamond satılır. Şey var.
What the fuck? Abi ben nereden bulacağım şimdi yemeği ya?
Şimdi kim kazanacak?
Oba. Şu an rezalet bir şekilde ilerlemiyoruz. İlerlemeyebiliyoruz. Habebiliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, Türk serverlarında dediğim gibi sevmediğim şey lag olaydır. Videonun kasmasıdır. Bu sadece Türk serverlarına gerçekleşen bir şeydir. Türk serverlarına özel bir şeydir bu.
Herhalde ağaçta chest vardı ya. Merdiven koyduklarını oraya.
Orada chest yok, ben biliyorum çünkü. Ben, ben bu haritanın hepsinin birçoğunu biliyorum. Chest'in nerede olduğunu.
Atlama öleceksin.
İyi ölmem. Su var.
He.
Oba. Sanırsam şuralarda bir yerlerde ya suyun altında bir inim.
Suyun altında olursa gözükür belki var.
Yok yok. Hadi be. Çıkış nereye yaptınız oğlum? Koskocaman harita yapıyorsunuz. Çıkışı da.
Çıkış.
Aha, o yukarıda bir şey vardı sanırsam.
Açmış. Ama benim karşıya geçmeyeceğim. Evet, birisi sanırsam çıktı. Evet. Oyundan çıktı. Bug yapmaya çalışıyor şu an sanırsam. Tekrar girerse arkadaşlar o kişi eminim ki bug yapmaya çalışıyordur. Türk serverında arkadaşlar sevmediğim şey bu hile işte. Bu bug hilesi var. Oyuna girip çıkıyorsunuz ve e, tutarsa bugunuz taş kılıçlarınızla itemlerinizle dönebiliyorsunuz oyuna. Ama tutmasa fena oturtma oluyorsunuz. Benim karnım ağrıyor.
Önceki videolarımızı izlemişsiniz. Ee, hiçbir hile yapmadık. Hileli hiçbir oyun oynamadık.
Hadi oğlum. Dediğim gibi arkadaşlar ben hiçbir hile kullanmadan bu oyunları kazanmaya çalışıyorum. Uf be, ne lanet bir yere geldim ya. Dön ulaş.
Allah'tan hiç kimse yok. Ona dua etse.
Yemeğimiz. Geç geç.
Hiçbir yerde de chest yok ki.
Buralarda A olduğuna göre ortaya gidiyor sanırsam. Çünkü bu A'lar ortaya gösteriyor demektir.
Hmm.
Hmm, çok garip.
Ben de daha yeni öğrendim.
Çok garip. Şu A'ları izleyeceğiz.
Daha yeni öğrendim.
Hmm. Hmm. Ne işte ortaya geldik. Yani A'lar varsa ortaya geldik demektir. Oğlum ne, ne bu ya?
Ne bir şey. Anne geldik. Chestler yenilenmemiş herhalde.
Hemen bir chat'i kontrol edeyim arkadaşlar. Çünkü ara sıra böyle aha dediğim gibi iş yerine böyle balta unutanlar oluyor. Kontrol etmeyen gidenler oluyor. Her şeyi almışlar. Ben
Kuş tüyü ne işe yarıyor ya?
o bu ok yapmaya işe yarıyor.
Hmm. on tane okumuz var.
O.
Bir tane yayımız yok. İşe bak.
Ya kaybettik sanırsam çünkü adamlar kılıcımız yok ya, adamlar çoktan kılıç falan yapmıştır diye düşünüyorum.
Taş. Taşımız olsa yapacağız biz.
Arkadaşlar o evet dediğim gibi orada sesler var. Adamın birisi burada. İnşallah yoktur. Çünkü buradaki itemleri inşallah kimse almamıştır. Çünkü burada çok güzel itemler var.
Ha evet, ben burayı biliyorum. Sezer'le birlikte oynarken güzel itemler vardı.
Ki aa girmişler girmişler. O girmemişler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şans gene bizden yana.
Altın kılıç.
Taş kılıç da var oğlum. Taş kılıç iki. Haha.
on beş ok oldu.
Oh.
Altın bot da çıktı.
Oh.
Giy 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 giy.
Çıkar şunu. Ya fazla geçecek bir şey yokmuş.
Ne biçim bot ya?
Şunu şöyle al. Şuraya al.
Bir tane taş kılıcı depoya at ya.
Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şans bizden yana. Her zaman yüzümüzü güldüren şans. Yine bizden.
Taş kılıcı alma ya.
Bu ne? Oradaki lav mı açtı? Hmm.
Herhalde içerideki tuzakları kapatmış.
Ya da ya da ya da bir şey açıldı aşağıda. Yok yok.
Herhalde tuzaklar kapandı. İleride tuzak vardı sanırsam.
Ya da bir şeyler oldu işte. Evet arkadaşlar, ama hala güçsüz. Neden güçsüz? Çünkü itemimiz yok. Her şey kılıç değil tabii ki de. Kılıçla fazla bir şey yapamayız.
Ya al işte altın kılıcı ya.
Yok, taş kılıç daha iyi.
Hı.
Daha güçlü.
En azından bir gösteriş olur.
Şunu alayım da önüme adam çıkarsa oklayıveririz.
Okumuz yok ama.
Var.
Sen okları içeriye attın.
yirmi. Yok, orada durun, atabiliyorsun okları.
Hmm.
Hadi lan. Lan çık. Oh yeah, fuck yeah. Tövbe estağfurullah, küfür ediyorum cuma cuma. Cuma bitti mi ya? Saat sanırsam yirmi üç elli idi ben oturduğumda.
Yok. Bitti bitti.
Bitti mi? O zaman o zaman küfür edebiliriz.
Bitti. <laughs> Fırsat.
Ben böyle oyunu. Bu oyunu yapalım. Hadi ya.
Ama güzel oyun. Adı oyun.
Orada adam mı var?
Oyunu yapanın aklı.
Aha, adam biri buraya geliyor. Bak, altın tuzağı yapacağım. Çünkü adam buraya, adam buraya tırmanamıyor. Direkt evet orada. Aha.
Gel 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 güzelim.
Of, kastı. Yok, geri sardı. Orada birisi buraya geliyor.
Adam o kadar aç ki. Üzerine yıldırım düşüyor artık. An geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi grup bunlar. Ha ne vuruyor lan, ne vuruyor lan? Ha, ha.
Parçalandın. Kas.
Of siktir arkadaşlar ya. Kasım yüzünden adam bize vurdu kafamıza, üç kalple var ya, sinirim bozuldu, öldük. Sıçayımların takımdılar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hani adam setti yani, fazla bir şey yapacakmayacaktık. Ama setlerden ikisinden birisini aldık, o bize yeter. Bir sonraki videoda görüşmek